Skywarz oynuyoruz. Bugün kendime yeni bir texture pack buldum arkadaşlar. Texture pack de güzelmiş, onu öğrendim. Güzel bir texture pack buldum kendime arkadaşlar. Bakalım texture pack'imi beğenecek misiniz? Bundan sonra arkadaşlar Skywars'ta challenge yapacağım. Chest açtım, bir tane item aldım ve Ice kullanmadan ortaya nasıl gideceğim? Onun gibi şeyler işte arkadaşlar. Buldum. Aklıma onlar geldi daha doğrusu, bulmadım. Texture'un adı Spa Huawei Texture. Arkadaşlar indireceksiniz Google'a Spa Huawei Texture'a Texture Pack kullanacaksanız dediğim şeyi Google'a yazıp indirebilirsiniz arkadaşlar. En çok sevdiğim kılıç oldu. Kılıçları bayağı bir güzel yapmışlar. Evet, şu anda ortada bir şey var. Biz neyiz? Redistan T D. Görüyor musun şakayı arkadaşlar? Ben YouTuber'ım diyor. YouTuber'lar herkes pek öldürmez ya. Ben YouTuber'ım diyor. Beni öldürmeyin diyor. Sen, sen YouTuber değilsin. Asıl ben YouTuber'ım. Şu anda video çekiyorum. Tam T D M. Adam hiç bizi görmeden direkt ortaya daldı ve ortaya dalamadı. Şimdi arkadaşlar ben artık yani çok fena pro oldum. Dediğim bir şey yapacaktım. Acaba şu blue olan kişi mi? Ben yapsam çok yapıyor. Yok, yapmamış. Vur bana vur bana sevince. O şarkıyı biliyor musunuz arkadaşlar siz ya? Yani Ersin, Ersin Çakı diyecektim. Şu an N D N Enes Batur en sevdiğim YouTuber diyeyim. O çekiyordu arkadaşlar. N D N Enes Batur parodide bir şarkı söylüyor. Ama süper arkadaşlar yani. Çok kişi de beğenmiş. Ama onun gibi ben de olurum inşallah. Arkamdan biri gelip bana vuracak. Onu korkuyorum. Setim iyi, tamam. Nasıl kurtuldum onu pek bilmiyorum. Valla ben beğendim, evet. Blue kişimiz Türk mü acaba? Ortaya nasıl geldi? Ben ortaya gelmedim yoksa. Arkadaşlar artık ben adamlardan korkmuyorum. Direkt alacağım. Tek şurada çok kullanabilirim yani. Sevdim. Adam nereden? Nereye? Nerede? Arkadaşlar ben bu ara bilgisayardan oynamıyorum. Tabletten oynuyorum arkadaşlar. Adam orada. Ben tabletten oynuyorum. Çünkü arkadaşlar P C G U I yaptım ve texture pack yaptım.
Oğlum niye tema ya şaka yapıyoruz arkadaşlar. Tamamen şaka yapıyoruz. Çünkü tek kişi kaldık. Gidip onu öldüreceğim veya yola gel. Geldi beni. O da şaka yapıyor. Yüzde yüz çünkü. Sadece biz kaldık. Şöyle ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet taktım. Hemen babam çağırdı, ben gidip geldim. Belki nerede olduğumu sordu gibi bir şeydi. Team Red. No. Arkadaşlar çünkü benim var mı? Benim var. Neredeyiz o? Tamam arkadaşlar biz yendik. Adam hemen öldü zaten. Adama bayağı bir yayla vurdum zaten. Yani yay canını götürdü. Artık atmadığım şeyler atılıyor arkadaşlar. Yayla bayağı bir canını götürdük. Sonra gittik bir tane kılıçla vurduk. Adamın yazık kılıcı da yokmuş. Kılıç verseydik bari diyecektim. Neyse o zaman o bizi gebertebilirdi yani. O da var şu anda. Ses geliyordu arkadaşlar, çok üzgünüm. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Başlaması için çok acele ettim ve yetiştim. Şu, geldi yanımıza bir arkadaşlar. Daha var. Daha da chest var ama alta inebileceğim mi? Bazen alta inemiyordum hatırlıyorsanız. Burada kılıç çıkar inşallah abi. Gittik oldu şu arkadaşlar. Kılıç çıkmadı. Son iki chest. Buradan da çıkmadı. Son bir chest. Aa, aynı o adam gibi kılıçsız kaldık arkadaşlar. Çünkü o adama da geçmeyelim. Oh yes. Arkadaşlar. Bir dakika, ben Diamond'ı niye almadım? Çok akılsızca bir şey yaptım. Kılıcı aldım, Diamond'ı almadım. Ve yemekler alalım. Ay. Ay işim yok zaten. Neyse şuradaki yemeği yiyeyim ben. Buradan mı direkt orada? Arkadaşlar bir hatırlıyorsanız, bilmiyorum ama hatırlamayabilirsiniz. Hunger Games'te gerçi ben değildim de neyse hatırlamıyorsunuzdur kesin. Benim ben değil de böyle bir kanal vardı. Kanal adını bilmiyorum. Hunger Games'te böyle oruç tutuyordu. Hunger Games'te yemek yemiyordu. Onu belki biz de yapabiliriz arkadaşlar. Bu da yemek yememe çalıştı Hunger Games'te.
Öyle bir şey biz de yapabiliriz belki. Skywars'la veya Hunger Games'ta onun, onun yaptığı gibi arkadaşlar. Belki onu biz yapabiliriz. Kanalın adı Ruling Game'di. Ben pek hatırlamıyorum desem. O videoyu izlemiştim ama bayağı bir eskiden izlemiştim. O videoyu zaten eski attım. Ruling Game kanalına abone değilseniz yani dediğim gibi abone değilseniz adlarıyla abone olabilirsiniz. Ama lütfen lütfen benim kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutmayın videolarıma arkadaşlar. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bu sonuncu şeyim. Daha oynamayacağım. Olmayacak. Bakım var mı? Yok. Şuraya bakarsam. Tamam, biri gelmiyormuş. Şu deliklerden de görebilirler. Korkuyorum. Neye korkuyorum biliyor musunuz? Bir arkamda gelip beni öldürecek. Sonra yani çok üzüleceğim. Bence bunu da benim yenmem gerekiyor. Yani daha hiç kiralamadım. Tamam ama kiralananlar için de diyorum. Arkadaşlar ben bu kadar nasıl iyi oynuyorum arkadaşlar? Hack falan açmadım. Sadece kendi, yani önemli olan kılıcınız. Kılıcınız iyi olsun, gerisi kötü olsun. Evet. Ama öldürmeniz için sadece kılıç da değil. İçinizdeki güç. His gerek. Şunlara ben bakayım. dört, beş. Şunu alayım. Taş kılıç daha güçlüymüş. Shift basıyorum çünkü şimdi korksun tabii. Korkmayın çünkü chest açıyorum. Bir arkamdan gelip beni öldürme şansı olabilir. Gerçi ben de öyle şeyler. Kahretsin. Arkadaşlar buradaki bug'ları ben asla sevmiyorum. Kazma var mı? Kazma çıkmadı ya. Ama olmasın ya. Şöyle şey. Bulmaya çalışsam. Yok arkadaşlar. Ölmeden kadar buradayız. Ya adam gelip kurtul. Hop geliyor. Sıçtık. Kımıldama. Kırdım. Bu değilmiş. Kahretsin.
Evet arkadaşlar. Bu, bu kendi yüreğimizi öldüreceğiz. Nerede o? Ben de bu göremedim. Neyse, bu bizden daha güçlü değil. Kardeş ne yapıyorsun yani? Azaldım mı? Ölmek mi istiyorum? Öleceğim. Allah'ım kendi yüreğimle savaştım. Olsun arkadaşlar. Kendi yüreğimle, kendi canımla savaştım. Bir defa o baktan dolayı. Adam bizi görmedi hiç çat. Onu sonra söyledim ama olsun arkadaşlar. Adam bizi görmedi yine de. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bay bay.